He he he. Demek yattınız. <laughs> Sen görürsün süper. Uhubox'ı kaçırayım da gör. <laughs> He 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 he. Yürü yürü. Senin yerin artık burası. Senin ağzını bantlamak için bant getireceğim. <laughs>
Ne oluyor bana? Neredeyim? Neler oluyor burada? Süper nerede? Süper nerede? Neredeyim ben? Neredeyim?
He he he. Uyandın demek.
Ne yapacaksın bana? Yalvarırım bir şey yapma. Yalvarırım. Senin derdin süperle.
He he he. Gel bakayım buraya. Sen çok konuştun. Şu bantı iyicene sıkılaştırayım da konuşamazsın. He he he. Şimdi burada abinin seni kurtarmasını bekle. He he he.
Huhu Box, Huhu Box, neredesin? Neredesin? Nerede bu? Huhu Box, Huhu Box.
Sanırım bu zombinin işi. Seni geberteceğim zombi.
O zombiyi bulmalıyım. Bulacağım onu. Ne? Oradaki o zombi mi?
He he he.
Hayır, hayır, hayır. Gel buraya, gel buraya. Çabuk söyle İskeletor. Uhu Box'ı nereye koydun? Çabuk.
He he he. Bulamayacaksın.
<coughs> Bırak beni. Bana bak. Söylemezsen senin burada işin biter. Bana bak İskeletor, söyleyecek misin? Son şansın.
He, tamam çık. Çık dedim sana. Söyleyeceğim, gel benimle.
Yürü, yürü, yürü.
İşte burada.
Nasıl benim Uhu Box'ımı buraya getirirsin? Ah! Uhu Box, aç şu ağzını, aç.
Çok korktum, çok korktum. Gel benimle. Teşekkürler abi.